Değerli misafirlerimiz, sevgili basın mensupları. Hepiniz hoş geldiniz.
Orkun ne yapıyorsun? Herkes bize bakıyor.
on dördüncü Stil Gecesi ödülleri
Orkun ne yapıyorsun? Kolumu bırakır mısın?
Özür dilerim.
birazdan sahneye.
Bu akşam yanında o herif olmadığı için çok teşekkür ederim. Buraya da onun elini tutarak gelmediğin için.
Yanılıyorsun. Birazdan burada olacak.
Onunla resmen birlikte olduğunu kabul ediyorsun yani.
Evet.
Bana en büyük oyunu sen oynadın. Artık şimdi biliyorum.
Ne diyorsun sen be?
O Yaman itiyle zaten sevgiliydin. Bana kurulan iğrenç tuzağı da bahane ettin.
Bak Orkun. Onunla karşılaştığımız ilk andan beri onun ne kadar farklı bir adam olduğunu anladım. Haklısın. Keşke ona aşık olduğumu daha önceden kendime itiraf edebilseydim. Bu konuda da çok haklısın ama Amerika'dan döndüğümde zaten ayrılalım diyecektim sana. Sadece sen maskeni erken indirdin. Bundan sonra seninle arkadaştan öteye geçemeyiz.
Mira. Ödüller dağıtılıyor.
Hadi gidelim.
Bu yılın en stil sahibi genç çiftini huzurlarınıza çağırıyorum. Mira Beylice, Orkun Civanoğlu. Ödüllerini almaları için Beylice ve Civanoğlu çiftini sahneye davet ediyoruz.
İyi ki Yaman burada değil. Oba. Bu geçen senenin ödülleri. Sıkma canını.
Tebrik ederim. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederim.
Bu ödül benim için önemliydi. Bu gece almam çok önemliydi. Üstelik hayatımın kadınıyla. Seni seviyorum Mira.
Orkun ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? Seni hiç affetmeyeceğim.
Mira. Abartma, herkes manzarayı görmeye alışık.
Orkun, sana bunu soracağım.
Bırak.
Yaman!
Yaman! Yaman! Yaman!
Öldürürüm lan seni! Vur! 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 Tamam! Tamam! Bırak!
Yaman! Yaman yapma!
Tamam, tamam. Şimdi sırada yılın en şık, en zarif, en başarılı kadını açıklıyorum.
Bırakın be! Öldürürüm oğlum seni. Sen kimsin lan?
Yılın en stil sahibi kadını Ender Kaya Seres.
Abi Allah'ını seversen.